Malumunuz şimdi şehitliği Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de övmüştür. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam hadis-i şeriflerinde övmüş. Hatta bir hadis-i şeriflerinde yani ben Allah yolunda savaşıp öldürülmeyi, sonra tekrar savaşıp öldürülmeyi, sonra tekrar savaşıp öldürülmeyi ne kadar da arzu ediyorum diyor. Allah Azimuşşan Celle Celaluhu ayet-i kerimede hem Bakara suresinde hem de Ali İmran suresinde şehitlerin ölü olmadığını, yani şehitlere ölüler demeyin, onlar diridirler. Allah katında rızıklandırılırlar fakat siz e, bu onların meratibi hayatlarını anlayacak kapasitede, idrakta değilsiniz ama onlar diridirler. Dolayısıyla Allah yolunda fi sebilillah ve la tekulu limen yuqtelu fi sebilillah, yani Allah yolunda e, öldürülme, Allah yolunda yapılan mücadelede e, dünyevi hayatın, bu dünyevi hayat mertebesinin son bulmasını İslam şehitlik ve şehadet olarak nitelendiriyor. Ama e, Allah için olmayan, yani Allah için olmayan, çünkü bu konuda e, bize gelen bir hadis-i şerif var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına bir sahabi geliyor. Diyor ki ey Allah'ın Resulü diyor, birisi mal için savaşmış, birisi kavmiyetçilik için, yani ırkçı, ırk, ırkçılığı için, kavmiyetçilik için savaşmış. Birisi de e, kahramanlık için, yani desinler ne kadar yiğittir, ne kadar kahramandır. Bunların hangisi şehittir diyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bunların hiçbirinde şehit olmadığını, şehit sadece i'la-i kelimetullah için savaşıp, mücadele edip öldürülen insandır diyor şehit. Dolayısıyla e, Allah-u Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de övdüğü, hatta yani peygamberler, sıddıklar ve şehitler derken şehitleri insanların e, yani mertebe olarak en yüce mertebelerin üçüncü sırasına koymuştur. Dolayısıyla eğer bir toplum olarak şehadeti anlayabilirsek, şehitliği anlayabilirsek, dediğimiz gibi ne ülkemiz esaret altında olur, ne bedenimiz, ne ruhumuz esaret altında olur. Hem ülkemizde hem de birçok İslam ülkesinde Şubat ayı geldiği zaman Şubat ayı şehadet ayı, şehitler ayı olarak bu ayda birçok etkinlikler yapılıyor. Bu hem şehitlerin hayatını anlatma, şehitlerin davasını anlatma, bu değerli insanlar, dava önderleri, alimler, davetçiler niçin şehit oldular? Bu etkinliklerle insanlara, Müslümanlara, genç nesile, geride kalanlara bu şehit olan mübarek insanların davasını ve hayatını anlatma, insanları şehadete özendirme, şehadetin değerini ve kıymetini bilme konusunda birçok etkinlikler yapılıyor. Malumunuz bu ayda birçok dava önderi, birçok alim, birçok seyda, birçok şeyh Bu ayda şehit olduğu için dünya Müslümanları tarafından şehad- Şubat ayı şehadet ayı olarak kutlanıyor. Ülkemizde de yani Şeyh Esad Erbilli, Molla Zeki, Şehit Gıyasettin Barlak, Şehit Metin Yüksel gibi birçok değerli dava adamı ve alimler bu ayda şehit olmuştur. Bunun dışında dünya geneline baktığımızda mesela Şehit Abbas Musavi'dir, Şehit Hasan el-Benna'dır, ondan sonra Cevher Dudayev'dir, Selimhan Yandarbiyev'dir. Bu gibi dava önderleri, dava alimleri bu ayda şehit olmuşlardır. Şimdi bizler Müslümanlar olarak peygamberlerin dahi gıpta ettiği, arzuladığı şehadet mertebesini ve şehadetin yüceliğini anlayabilirsek, kavrayabilirsek, yani hem ruhen hem bedenen ne kendimiz ne de ülkelerimiz esaret altında olmaz. Bunun için bu ayda genelde Müslümanlar şehitliğin ve şehadetin önemini anlatan etkinlikler yapıyorlar. Biz de Şehitler Kervanı platformu olarak yani hem e, Diyarbakır'da hem de Türkiye'nin birçok ilinde e, platform dernekleri tarafından e, şehitler ve şehadetin e, önemini anlatan etkinlikler yapıyoruz. Bu konuda kardeşlerimize, e, halkımıza, şehadet aşığı olan gençlerimize bu etkinliklere katılmalarını e, şiddetle öneriyoruz.